İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Kuralları ve Güvenlik Kültürü. Güvenli çalışma ortamının sağlanması, sağlık ve güvenlik tedbirlerinin eksiksiz bir şekilde yerine getirilmesiyle gerçekleşir. Gelişen teknoloji, çalışma hayatının dinamiklerini kökten değiştirmekte ve beraberinde birçok yeni sağlık ve güvenlik tehlikesini de getirmektedir. Sağlık ve güvenlik, toplumsal ve bireysel anlamda en temel ihtiyaçlardır. İnsanoğlunun çalışma kavramı ile tanışması, sonrasında da çalışma hayatında geçirdiği sürenin artması, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerinin alınmasına temel dayanak oluşturmaktadır. İş sağlığı ve güvenliği politikası oluşturmanın temelinde sadece hukuki mevzuatı takip etmek ve işletmenin teknik anlamda güncellenmesi yetersiz kalmaktadır. Günümüzde insan odaklı iş anlayışının artış göstermesi, iş sağlığı ve güvenliği açısından gelişim göstermek isteyen işletmeler için bilinçli çalışanlara sahip olunması gerektiğini göstermektedir. Sorumluluklar, devlet, işveren ve işçiyi kapsamaktadır. Devlet, iş sağlığı ve güvenliği mevzuatı oluşturmak, ulusal iş sağlığı ve güvenliği kültürünü oluşturmak, denetlemek, iş sağlığı ve güvenliği örgütü oluşturulması, teknik çalışmaların altyapısını oluşturmaktan sorumludur. İşçi, iş güvenliği kural ve talimatlarına uygun çalışma düzenini korumaktan sorumludur. İşveren ise teknik güvenlik konularında çalışmalar yapılmasını sağlamak, emniyetsiz durumları gidermekten sorumludur. Tüm paydaşların katılımıyla uygulanan iş sağlığı ve güvenliği politikaları ile güvenlik kültürünün oluşmasının zemini yaratılmış olunacaktır. Bu sayede de önce işçi, iş yeri düzeyinde refah artışı sağlanacak, devam eden süreçte ise ülke genelinde yayılan refah artışı meydana gelecektir. İş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesi için tüm dünyada geçmişten günümüze yasal ve kurumsal düzenlemeler gerçekleştirmeye devam etmektedir. Türkiye'de ise iş sağlığı ve güvenliği konusunda bir adet özgün yasa, 42 adet yönetmelik ve 10 adet tebliğ çıkartılmıştır. Her ne kadar yasal anlamda ifade edildiği gibi düzenlemeler gerçekleştirilmiş olsa da iş sağlığı ve güvenliği gibi dinamik bir yönetim sürecinin gerektiren konuda önemli yetersizlikler görülebilmektedir. Güvenlik kültürü anlayışının oluşturulması ve yaygınlaştırılmasının temelinde eğitim yer almaktadır. Yerleşik düzene geçildiği andan itibaren de insanların devletlerden ilk talebi temel ihtiyaçların karşılanması olmuştur. Her birey kendisi için fiziki, psikolojik ve sosyal yönden tatmin durumunu sağlayacak kalitede hizmetlere ihtiyaç duymaktadır. Sağlık hizmetlerine olan ihtiyaç artık genel sağlık hizmetlerinin önüne geçmekte ve bu hizmeti sağlama görevi önce devlet sonra da işverenin sorumluluğunda yürütülmektedir.
Sağlık ve güvenliğin çalışma ortamında sağlanabilmesi için devlet, işçi ve işverenin ortaklaşa çalışmalar yürütmesi gerektiği kaçınılmaz bir gerçektir. İnsanın çalışma hayatıyla tanıştığı andan itibaren iş kazalarının gerçekleştiği gerçeği unutulmamalıdır. İş kazaları ve meslek hastalıkları geçmişten günümüze insan refahını olumsuz etkilemektedir. Diğer taraftan da işletmeler açısından büyük bir maliyet kalemi olarak görülmektedir. Sağlık kavramı, insanların hayatlarını devam ettirdiği çevreye uyumunu ifade etmekte ve günümüzde hastalık ve sakatlıkların sadece fiziksel değil, bedensel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir bütünlük durumu olarak tanımlanmaktadır. Bu tanımın ışığında iş sağlığı ve güvenliğini işletmelerde çalışanları tehlikelerden, risklerden korumak ve daha iyi bir çalışma ortamı oluşturmak için yapılan her türlü çalışmalar olarak ifade etmek mümkündür. İş sağlığı ve güvenliği, iş yerinin güvenliği, işçinin güvenliği, üretim güvenliğinin sağlanması olarak 3 bölüme ayrılmaktadır. İş yerinin yaşaması için işçinin menfaatlerini, işçinin yaşayabilmesi için iş yerinin menfaatlerini gözetme. Avrupa Birliği'nde iş sağlığı ve güvenliği uluslararası önem verilen konuların başında gelmektedir. Türkiye, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 155 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Sözleşmesi'ni kabul etmiş ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından 2005 yılında Ulusal İş Sağlığı ve Güvenliği Konseyi kurulmuştur. İş sağlığı ve güvenliğinde karşılaşılan sorunlar artık birer yapısal sorun olarak ele alınmaktadır. Durum, sadece işçilerin çalışma ortamlarında karşılaştıkları risk ve tehlikelere karşı alınması gereken önlemler sınıfından çıkmaktadır. Toplum genelinde sosyal refahı artırma paydasının altında iş sağlığı ve güvenliğinin tam manasıyla sağlanması, hem işveren hem de işçiyi gözeterek bütünüyle çalışma hayatındaki herkesin sosyolojik, fiziksel ve psikolojik etkilerden korunması hedeflenmektedir. Kavram olarak ilk kez 1986 yılında Çernobil'de meydana gelen nükleer kazadan sonra hazırlanan bir raporda kullanılmıştır. Hazırlanan bu rapor, Çernobil kazasında önemli tasarım eksikleri, örgütsel hatalar ve çalışanların ihlallerinin önemli bir rol oynadığına işaret etmektedir. Gerçek Çernobil'de meydana gelen kazada, gerekse diğer önemli kazalarda güvenlik kültürü özellikle risk düzeyinin yüksek olduğu durumlarda insan faktörünün güvenliği sağlamadaki rolünü açıklayan anahtar bir kavram olmuştur. Üretim sürecine giren her yeni madde, makine, araç ve gereç insan sağlığı, işyeri güvenliği ve çevre sağlığı için tehdit oluşturmaktadır. Güvenlik kültürü anlayışına sahip olmayan işletmelerde çalışanlar çoğu zaman performanslarını artıramamaktadırlar. Teknoloji ne kadar ilerlese, iş yeri dizaynı ne kadar iyi olsa da güvenlik kültürü oluşturulamadığı sürece işletmelerde verilen eğitimlerin de uzun süreli etkisi ve kalıcılığı olmamaktadır.
Günümüzde meydana gelen iş kazaları nedenleri incelendiğinde daha çok psikososyal faktörlerin ön plana çıktığı görülmektedir. Güvenlik kültürü, işçilerin işletmedeki tehlikelerle karşılaşma ve onlara maruz kalmaları olasılığını en aza indirecek durum ve davranışlar bütününün oluşmasıdır. Güvenlik kültürü oluştururken dikkat edilmesi gereken belirleyici noktalar arasında çalışanların farkındalığı, tehlikeler hakkında bilgi sahibi olunması, kişisel koruyucu malzeme kullanımı, güvenlik komiteleri oluşturulması, güvenlik önerilerinde bulunulması yer almaktadır. Yapılan tanımlar ve bilgiler ışığında örgütlerde güvenlik kültürünü etkileyen faktörler arasında organizasyonel karmaşıklık, eğitim fonksiyonunun etkinsizliği, sorumluluklardaki belirsizlik, işletme içi bürokrasi, karmaşık üretim sistemi yer almaktadır. Çalışan motivasyonu etkileyen bu unsurlar iş sağlığı ve güvenliği kültürünün zemin bulunmasına negatif etki etmektedir. Bu faktörlere bağlı olarak güvenlik kültürünün güçlü bir şekilde oluşturulması için yönetim kademesinin güvenlik kültürüne bağlılığı, proaktif güvenliğe önem verilmesi, sistematik güvenlik yaklaşımının belirlenmesi, sorumluluğun tüm paydaşlara dağıtılması, yatay iletişim kanallarının oluşturulması, çalışan motivasyonunun sağlanması, tüm çalışanların katılımının sağlanması, stresten arındırılmış iş yükü, örgütsel öğrenme anlayışının benimsenmesi, yöneticiler ile işçiler arasında öğrenme anlayışının gelişmesi gereklidir. Sağlığı ve güvenliğinde devlet, işveren ve işçi bir üçgen oluşturmaktadır. Devletin rolü. Devlet bu üçgende arabulucu, bağlayıcı ve çözüm bulucu rolü üstlenir. Bu konuda en önemli etkinliği gerekli koşul ve standartları mevzuatla düzenlemek ve denetimi sağlamak olmalıdır. Bu bağlamda devletin güvenlik kültürü anlayışının oluşmasındaki görevler arasında kayıt dışı istihdamın önüne geçmek, çocuk işçiliğine son vermek, cinsiyet ayrımcılığının önüne geçmek, ücretlerin düzenlenmesi, iş kazaları bilimsel analizi, iş müfettişleri ile denetimin sağlanması, iş sağlığı enstitülerinin kurulması, güvenilir kayıt sistemlerine geçilmesi, iş yeri hekimlerinin görevlendirilmesi bulunmaktadır. İşverenin rolü. Çalışanların eğitimi, veri akışının sağlanması, üretim sürecinde önce verimlilik ve önce insan yaklaşımının belirlenmesi, iş yeri sağlık güvenlik birimleri kurularak desteklenmesi, risk değerlendirme ve risk yönetim yaklaşımlarının belirlenmesi, iş yerinde çalışan sayısına bakılmaksızın herkesin iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinden yararlanmasının sağlanması, ilk ve acil durumlar için organizasyonun sağlanması ve motivasyon sağlayıcı aktiviteler düzenlenmesi, iş kazalarının bilimsel analizi, işçilerin koruyucu donanımları uygun şekilde kullanmaları için her türlü önlemin alınması, teknik gelişmelere uyum sağlanması, toplu ve kişisel korunma önlemlerine öncelik verilmesi, işçilere uygun talimatların verilmesi, işçilerin bilgilendirilmesi ve görüşlerin alınması yer almaktadır.
İşveren iş sağlığı faaliyetlerini sadece yasal yükümlülükten kurtulmak için yaptıklarında iş sağlığı ve güvenliği konusunda başarı sağlanamayacaktır. İş sağlığı ve güvenliği konusunda yapılan çalışmaların kalite için birer yatırım olduğu unutulmamalıdır. Çalışanların rolü. Güvenlik kültürünün yerleştirilmesine çalışanlara da bazı görev ve sorumluluklar düşmektedir. Bu faaliyetler arasında iş yeri, iş kolu ve üretim süreci ile ilgili bilgi sahibi olunması, risk değerlendirmesi ve risk yönetim süreçlerine katılım, iş kazalarının bilimsel analizi, iş güvenliğinin yaşamın önceliği biçiminde getirilmesine yönelik etkinlikler, kişisel koruyucu ekipmanın kuralına uygun biçimde kullanılması, yasa ve yönetmeliklerde belirlenen çalışanların sorumlulukları, makina, cihaz ve ekipmanları doğru şekilde kullanmaları, iş yerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili her türlü olumsuz durumu işverene bildirmeleri, işveren, sağlık ve güvenlik işçi temsilcisi ve diğer çalışanlara iş sağlığı ve güvenliği konusunda işbirliği yapmaları ve güvensiz durumlardan kaçınmaları, sağlıklı ve güvenli çalışma ortamının tesisi için iş yerinde düzenlenecek iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine katılmaları yer almaktadır. Günümüzde iş sağlığı ve güvenliği alanında uygulanan politikaların ve yasal iyileştirmelerin sağlık ve güvenlik açısından katkısının sınırlı olduğu iş sağlığı ve güvenliği kültürü ve eğitimi ilişkisi görülmektedir. İş sağlığı ve güvenliği kültürünün oluşmasına etkili olan faktörler: iletişim, işveren bilinci, eğitim uygulamaları. İş yerindeki iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanmasındaki temel sorumluluğun işverene ait olması nedeniyle iş sağlığı ve güvenliği kültürünün oluşturulmasında ilk olarak ele alınması gereken unsur işveren bilincidir. İş sağlığı ve güvenliği kültürünün varlığının anlaşılmaya başladığı andan itibaren paydaşlar arası iletişimin önemi ortaya çıkmaktadır. Öncelikle yönetim ile çalışanlar arasında başlayan iletişim, gelişen iş sağlığı ve güvenliği kültürü anlayışı sonrasında çalışanlar arasında artarak iş yerindeki risk ve tehlikelere karşı önleyici bir yaklaşım olacaktır. Sürecin en önemli dişlisini ise eğitimler oluşturmaktadır. İş kazası ölüm sonucu ölüm. 2010 yılında 1444, 2011 yılında 1700, 2012 yılında 744, 2013 yılında 1360, 2014 yılında 1626, 2015 yılında 1252, 2016 yılında 1405, 2017'de 1633'tür. SGK çalışan sayısı ve iş kazaları grafikte yıl yıl gösterilmektedir. İş sağlığı ve iş güvenliği verilerine göre iş kazalarında yaşanan işçi ölümleri 2012 yılında 878 ölen işçi sayısı, 2013 yılında 1235, 2014 yılında 1886, 2015 yılında 1730, 2016 yılında 1970, 2017 yılında 2006, 2018 yılında 1923, 2019 yılında 1736 olarak belirlenmiştir.
2018 iş cinayetlerinin iş kollarına göre dağılımı en çok tarım ve orman olarak %24, sonra inşaat ve yol %23, taşımacılık %12, diğer iş kolları %13, gıda şeker %2, konaklama %3, enerji %3, madencilik %3, belediye genel olarak genel işler %5, metal %6, ticaret büro hizmetleri %6'dır. Güvenlik kültürü tanımlamalarının ortak özellikleri. 1. Güvenlik kültürü, grup veya daha üst seviyelerde örgütün bütün üyeleri ve gruplarının hepsi tarafından paylaşılan değerleri ifade eden bir kavramdır. 2. Güvenlik kültürü bir örgütteki formal güvenlik sorunlarıyla ilgilidir. 3. Güvenlik kültürü bir organizasyondaki her seviyedeki herkesin katılımı üzerinde durmaktadır. 4. Güvenlik kültürü örgüt üyelerinin işteki davranışını etkiler. 5. Güvenlik kültürü ödül sistemleri ve güvenlik performansı arasındaki ilişkiyi de yansıtır. 6. Güvenlik kültürü bir organizasyonda kazalardan ve hatalardan öğrenme ve gelişme ile ilgili gönüllülüğü yansıtır. 7. Güvenlik kültürü değişime karşı oldukça dayanıklı, sabit ve dirençlidir. Güvenli liderlik davranışında 10 prensip. İşverenin temel amaçlarından biri pozitif güvenlik kültürü geliştirmektir. 1. Bir öncelik olarak güvenlik her iş alanında çeşitli öncelikler, maliyet, kalite, verim ve benzeri olmakla birlikte güvenliğe öncelik verilmelidir. 2. Şeffaf güvenlik yönetimi. İşveren güvenliğe verdiği önemi her alanda belirtmelidir. İşverenin sözleriyle eylemleri uyuşmalıdır. 3. Güvenlik konusunda artan farkındalık. Çalışanlarla iş ortamında yakın temas halinde olmak var olan güvenlik koşullarının farkında olunmasını sağlar. 4. Güvenliğin raporlanması. Pozitif güvenlik kültürü, oluşan güvenlik sorunlarını ve olaylarını raporlamayı gerektirir. Kaza, ramak kalma, güvenlik kaygıları gibi. Uygun bir geri bildirim sistemi geliştirmesi önemlidir. 5. Personel katılımı. Aktif çalışan katılımı tehlikeleri önlemek ve kontrol etmek için olumlu bir adımdır. 6. Bir öğrenme kültürü oluşturma. Tüm çalışanlar öğrenme sürecine dahil edilip iyi bir güvenlik performansı sağlamak için fikirlerine önem verilmelidir. Bir öğrenme kültürünün varlığı, tanımlama, öğrenme ve güvensiz durum ve davranışları değiştirmeyi sağlar. 7. Farkındalık sağlama. İşveren iyi bir güvenlik performansı sağlamak için farkındalık sağlamalıdır. 8. Açık bir kültür. Çalışanlar her türlü güvenlik olayı ve kaygısını suçlamaktan korkmadan işverene anlatabileceklerini hissetmelidir. İşveren bu konunun üzerinde durmalı ve bunu politikalarla desteklemelidir. 9. Etkili iletişim. Güvenli liderliği başarabilmek için işveren ve çalışan arasında etkili bir iletişimin hayati önemi vardır. Şeffaf güvenlik politikaları geliştirilmelidir.
Güvenlikle ilgili konular ve politikalarda personel iletişim sistemleri, notlar, bültenler, mesajlar, 3 aylık raporlar, yıllık raporlar dikkate alınmalıdır. Büyük kazalarda hızlı iletişim sağlamak önemlidir. 10. Güvenlik yönetim sistemi. Organizasyonların güvenliğin yönetim ve koordinasyonu ile ilgili etkili sistemleri olmalıdır. Oluşturulan sistemlerin performansları belli aralıklarla kontrol edilmelidir. Sağlığı ve güvenliğin sağlanabilmesi ve geliştirilmesi için yapılan yatırımlar bazen bilinçsiz çalışan davranışları nedeniyle karşılık bulmamaktadır. Çalışanların iş kazalarına ve meslek hastalıklarına maruz kalmalarının nedenlerinin başında güvensiz hareketler yer almaktadır. Güncel gelişmeler değerlendirildiğinde güvensiz davranışları engellemenin yolları arasında güvenlik kültürü oluşturmak gerekmektedir. Güvenlik kültürü anlayışı, işçi, işveren ve devletin ortaklaşa yürütüleceği çalışmalar sonucunda toplum genelinde yerleşecek temel bir gelişim olguludur. Eğitim, güvenlik kültürü anlayışının yerleştirilmesi açısından temel bir fonksiyon olarak görülmektedir. Bu yüzden işletmeler tarafından eğitimlerin uygulama sıklığı artırılmaktadır. Bu eğitim, çeşitli makalelerden, dergilerden, İstanbul Üniversitesi İş Sağlığı ve Güvenliği Koordinatörlüğü eğitimlerinden alıntılar yapılarak hazırlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.